Herkesin elleri kaldır elleri.
Sağdan sola, Sağdan sola.
Yeah. Herkesin elleri.
Yo, yo.
Yeah.
Zehirliyor kanımı ama kurtarıyor kanını. Dün dün dündür diyen diyor bugün büyüdür. Zannedersin cidden keskin yollarda yürüdüm. Tüm setlere alışkınım, Esat Paşa'da büyüdüm. Orada kalacak, araca bakacak, olacak alacak. Kocanı havaya uçuracak ve sen aklını kaçıracaksın. Yakınım al sınırımı, yakıp atarsın ölümü. Sansar salvo psikopat ya da soykırımı. Ben ailemle sofrada bir lokma yemedim. Albert de Salvo gibi cinayete meyilim. Ben sadece iyi rap yapan bir çocuk değilim. Bu bokun yeni kralıyım. O yüzden eğilim. Hem yeraltı hem militan, kulaklığa takılan. Sanırım olgunlaşıyor ıslah içi babadan. Olabilirim bencil ve söylerim utanmadan. Kondansatör mikrofona arkadaş satanlara. Bu şarkı mekandaki yolu olan herkes için dolduruyor mermimizi. Koruyun kendinizi.
Kapattılar içimizde.
Barış için herkesi, şimdi karakoldayız. Kim ele verdi bizi? Bu şarkı mekandaki yolu olan herkes için dolduruyor mermimizi. Koruyun kendinizi, kopardılar içimizde barış için herkesi. Şimdi karakoldayız. Kim ele verdi bizi?